Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Hocam rapor almak adaylığımı uzatır mı? Bu soruyla çok karşılaşıyorum. Sadece bu araları değil, bayağı uzun zamandır hep geliyor ara sıra. Bu konuda bir şeyler anlatalım istedik. Şimdi arkadaşlar bakın, ilk önce baştan söyleyeyim, sonra sebeplerinden bahsedeyim. Adaylığınız bir yıldan az, 2 yıldan fazla olamaz. Peki hocam bu raporlar bizim adaylığımızı uzatır mı? Yani ben en kısa zamanda bitirmek istiyorsam, şimdi farklı şeylerden bahsedeceğim size. En kısa zamanda da bitirmek istesen öyle 2 gün aldığın rapor, 3 gün aldığın rapor, bir hafta aldığın rapor, bunlar adaylığınızı uzatmaz arkadaşlar. Ya bunlar değerlendirmenize bir etki etmez yani. Hani 3 defa değerlendirileceksiniz ya. Sonuçta yani 3 gün rapor alsan ne olacak ki? Yani hani bir gün, bir gün, 2 gün, 3 günlük şeyi yapmamış olursun. Sonra devam edersin kaldığın yerden. O günlerdeki izlemeni, uygulamanı yapmamış olursun. Devam edersin. Sonuçta hani belirli bir periyot var ya, orada gene tamamlamış olursun arkadaşlar. O yüzden öyle 2-3 günlük rapordan, bir haftalık rapordan korkmayın yani. Hani hasta olursanız gidin arkadaşlar hastaneye. <laughs> Geçen hafta bir arkadaşımız yazdı. Hocam işte çok hastayım ama adaylığım uzayacak diye korkuyorum diye. Korkmayın arkadaşlar, o kadar 2-3 günlük yani grip olursan git hastaneye, zatürre olursan git hastaneye yani.
Evet.
Şimdi arkadaşlar bir de işin ikinci boyutuna bakalım. Şimdi bak, hastalık raporları yani hastalık izinleri bizim görev süremizden sayılır. Görev süremizden sayılır. Hem bizim için yani kadrolular için de öyle, adaylar için de öyle, sözleşmeliler için de öyle. Zaten aday ve sözleşmeli aynı şey de. Bunların hepsinde süreden sayılır. Bunlarda herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Ücretsiz izinler süreden sayılmaz. Yani ne gibi? Mesela askerlik gibi. Askerliğe giderken ilişiğin kesiliyor mesela. Daha sonra geldiğin zaman kaldığın yerden devam ediyorsun. Bak bu ayrı bir mevzu. Ama hastalık izni normal görevden sayılır. Tamam mı? Hani bunda bir anlaşalım. Peki hocam ben uzun süreli rapor alırsam ne olur? Yani bir yılda gene en kısa zamanda bitirebilir miyim? O zaman bitiremezsin arkadaşlar işte.
Yok.
Ama nereye kadar? En fazla gene 2 senede biter. İlk önce ilk kısmından bahsedeyim. Neden bir senede bitiremeyebilirsin? Mesela 3 ay rapor aldın, 5 ay rapor aldın. Mesela doğum yaptın, doğum iznine çıktın mesela.
Ya da evet.
Bu tip durumlarda arkadaşlar şimdi ne olmuş olacak? Şimdi görevdesin halihazırda. Raporluluk görevden sayılır dedim değil mi az önce? Evet sayılır.
Hı hı.
Ama işte az önce ne dedim ondan önce? Belirli uygulamaları yapmış olman gerekiyor ve bunların neticesinde senin değerlendirmelerin yapılmış olması gerekiyor. Sen uygulamaları yapmadan uygulama, izleme, işte okul içi gözlem falan yapıyorsunuz ya veya işte hizmet içi eğitimleriniz var mesela almanız gereken. Bunları yapmadan nasıl değerlendirileceksin?
Dolayısıyla böyle bir sıkıntı var arkadaşlar o noktada.
Yani bir doğum iznine ayrıldığın zaman hani 24.
Hı hı.
haftada ayrılıyoruz zaten. Hemen hemen 6 ay kadar bir süre geçmiş oluyor düşündüğünde.
Tabii.
Hani göreve başladığında o 6 ay süre içerisinde seni nasıl değerlendirecekler? Dersine nasıl girilecek? Hani o tabloyu nasıl dolduracaksın?
Evet. Yani daha büyük hastalıklar mesela olabilir vesaire. Yani bunlar da arkadaşlar adaylık uzar. Ama yani en başta da dediğim gibi arkadaşlar en önemlisi sizin sağlığınız. Yani bir hastalığınız varsa küçük veya büyük mutlaka hastaneye gidin yani. Küçük olanlarda zaten adaylığınıza bir etki etmez. Büyük olanlarda da önce sen iyileş, ondan sonra adaylık halledilir arkadaşlar. Tabii ki haklısınız, bu yaşa kadar çaba sarf ediyorsunuz. Dolayısıyla tedirgin olmakta çok haklısınız. Size çok hak veriyorum. Ama merak etmeyin. Yani öğretmenliğinize bir zarar gelmez yani. Atılmazsınız. Hani öyle söyleyeyim yani. Tabii ki resmi olan şeyleri, raporları zamanında alıp zamanında teslim etmek lazım. Bunların dışında herhangi bir sorun yaşamazsınız arkadaşlar. Dolayısıyla raporluyken hala daha görevlisiniz. Bunu unutmayın. Azami süreniz dediğim gibi arkadaşlar 1 yıldan 2 yıla kadar. Yani 1 yıldan önce adaylığınız kalkamıyor. 2 yıldan da daha fazla uzun olmuyor adaylığınız. AKS'nin giriş şartlarını unutmamak lazım. Dediğimiz gibi bu anlamda 3 defa değerlendirme, işte uygulama, okul içi gözlem falan yapıyorsunuz. İzleme falan filan. Bir de AKS vardı. Şimdi bundan sonra tabii ki AKS olmayacak zaten bundan sonra gelenleri. Şimdi arkadaşlar bununla alakalı hocam peki benim çok uzun rapor alırsam, yani mesela Allah korusun ama kanser gibi, verem gibi böyle çok büyük bir hastalığınız olursa ne olacak? Arkadaşlar bu kanunda yazıyor zaten. Kanser tipi uzun süreçli hastalıklarda 18 aya kadar rapor hakkınız var. Diğer hastalıklarda 12 aya kadar rapor hakkınız var. Şimdi bakın. Peki hocam bunları alırsam benim durumum ne olacak? Şimdi bakın buna dair Devlet Personel Başkanlığı'nın bir yazısını ben buldum. Bunu okumak istiyorum. Size bu çok güzel anlatmış çünkü. Diyor ki adaylık eğitiminin hastalık izni, mazeret izni gibi şeylerden dolayı adaylık süresi içinde gerçekleşememesi durumunda adaylık süresi bitiminde 657 sayılı kanunun 56, 57, 58. maddeleri çerçevesinde mevcut belgelere dayanılarak söz konusu personelin asli memurluğa atanması hususunda bakanlığınızca değerlendirilmesi ve asli memurluğa atanma durumunda adaylık süresi içinde alınamayan adaylık eğitiminin hizmet içi eğitim şeklinde tamamlattırılması gerektiği diyor. Yani eğitiminiz tamamlanamamış bile olsa hani bu süre içinde 2 yıl içinde Devlet Personel Başkanlığı bunun adaylıktan asliliğe geçirilmesi gerektiğini ve kalan hizmet eğitimlerinde hizmet içi eğitim şeklinde tamamlattırılması gerektiğini söylemiş. Mesela bu dolayısıyla güzel bir şey yani. Hani sonuçta hastalık hepimizin başına gelebilir arkadaşlar. Her an gelebilir yani. Mesela bir tane arkadaşımız olmuştu bu durumda. Benim görev yaptığım bir okulda tanıştığım, izliyorsa şu anda Allah acil şifalar versin kendisine.
Amin.
Mesela böyle uzun süreçli bir hastalığı olmuştu adaylık sürecinde. Dolayısıyla arkadaşlar hani bu rapor olayını, yani hastaysanız raporunuzu alın tabii ki yani. Öncelikli olan sizin sağlığınız. Sen iyileşmeden nasıl kendine faydalı olacaksın, nasıl öğrencilerine faydalı olacaksın ve tabii ki devamında da süreklilik önemli yani. Şimdi doktora gitmezsen yani devamında çok daha büyük sıkıntılar yaşayabilirsin. Bu pandemi sürecinden önce mesela dayım vefat etti. Böyle bir ihmalden birazcık.
Evet.
Dolayısıyla yani böyle şeyler olabiliyor arkadaşlar. O yüzden yani gidin arkadaşlar. En önemlisi sizin canınız. Adaylığınızı dediğim gibi tabii ki en kısa sürede bitirmek istiyorsunuz, anlıyorum. Ama küçük hastalıklar, yani özet olarak söylersek küçük hastalıkların zaten buna bir etkisi olmaz. Yani öyle 3 günlük, 5 günlük, işte bir haftalık falan tarzında aldığınız raporlar adaylığınızı hiç uzatmaz.
Bir haftalık.
Bundan hiç sıkıntınız olmasın. Aldığınız uzun süreçli raporlarda, bak az önce okudum yani 12 ay, 18 ay bile olsa en fazla 2 yıla kadar gidiyor zaten. Ondan sonrası yok zaten arkadaşlar. Ondan sonrası asli memurluğa atanması gerektiğini söylemiş zaten Devlet Personel Başkanlığı. Dolayısıyla yani 1 yıldan 2 yıla kadar zaten arkadaşlar. Başka daha fazla bir şeyi yok yani arkadaşlar. Küçük hastalıklardan, küçük raporlardan korkmamalısınız bu anlamda. Size herhangi bir zarar getirmez. Dediğim gibi askerlikte durum farklı, ücretsiz izinlerde durum farklı. Ücretsiz izinde, yani askerlikte adaylık direkt kesintiye uğruyor. Yani nasıl? Direkt olarak ya ben de askere gittiğimde o zaman incelemiştim biraz da MEBBİS'imizde falan mesela yazıyor işte görevden ayrılmış gibi oluyorsunuz yani. Hani adaylığınız saklı kalmak üzere görevden ayrılmış gibi oluyorsunuz. Geldiğiniz zaman da kaldığınız yerden devam ediyorsunuz. Dolayısıyla orada yoksunuz yani resmen. Hani şeye geçiyorsunuz. Milli Savunma Bakanlığı, askeriye geçiyorsunuz yani.
Mesela Ahmet Hocam, şimdi ben aday öğretmenim. Doğumdan sonra da ücretsiz izne ayrıldım. Göreve başladım mesela. İşte 6 ay çalıştım. Sonra da yani bu doğumla birlikte 6 ay durdum. Daha sonrasında da 2 yıl ücretsiz izin hakkımı kullandım. Sonrasında geldikten sonra yine 1,5 sene mi adaylık sürem devam eder?
Valla bu işte kadınlardaki ücretsiz izin kısmıyla alakalı tam olarak emin değilim yani. Ama benzer bir hakkın olabileceğini düşünüyorum. Ama tam bir kesin emin değilim.
Hmm.
Eğer bu kadın öğretmen arkadaşlarımız eğer doğum yaptıysanız ve ücretsiz izin kullanacaksanız bunu mutlaka idareyle danışın. Hatta ilçe milli eğitime de sorarsanız daha iyi olur. Yani işte aynı okulda kalır mıyım?
Adaylığım ne olur falan tarzında bunları mutlaka ilçe milli eğitime danışın arkadaşlar. 2 yıl ücretsiz izin tabii çok bayağı uzun bir süre.
Çok uzun bir süre.
Tabii ki yasal hakkınız. Yani ama bunu ilçe milli eğitime mutlaka sorun arkadaşlar. Ondan tam emin değilim. Evet, durum bu şekilde.
Peki askerlikte böyle mi?
Askerlikte kaldığınız yerden devam ediyorsunuz. Onda var. Yani kanunda direkt yazıyor bu.
Hı hı.
Onda direkt şey uzuyor. Yani kaldığın yerden devam ettiğin için mesela bir sene askerliğe gittin. Öncesinde 6 ay adaylığı yapmıştın. İşte 1,5 senesini kaldığın, atıyorum 1,5 sene değil tabii de. Mesela toplam adaylık bir seneye.
Hı hı.
6 ayını önceden yapmıştın. Geldikten sonra kalan 6 ayını tamamlıyorsun mesela.
He.
Evet, durum bu şekilde. Evet, teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Tamam.
Bizleri takip ettiğiniz, dinlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşmek üzere.